Only that which isn't in the physical realm and reaches in both directions can be eternal. Our ideas, they are what we leave behind. And only they are what can push us forward.
Ve bazıları onları çılgın bulsa da biz deha olarak görürüz. Çünkü dünyayı değiştirebileceğine inanacak kadar çılgın olanlar onu değiştirenlerdir.
Hepimizin tam anlamıyla birbirine bağlandığı modern dünyaya, sonsuz bilgi çağına hoş geldiniz. Burada, bu mucizevi çağda artık tek bir tuşa basarak bilinmez evrenin kapılarını aralayabilirsiniz. Daha önce ayak basma şansı bulamadığınız her yere gidebilir, doğanın türlü gizemleri hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Uzayın derinliklerindeki uydulardan evlerimizdeki bilgisayarlara, telefonlara, radyolara ve televizyonlara doğru bitmek bilmez, sınırsız bir erişim ve etkileşim. Bu şaşırtıcı ve hayranlık uyandırıcı zamanların tadını çıkarın. Çünkü bu noktaya gelebilmemiz inanın bana hiç de öyle sanıldığı kadar kolay olmadı. Sahip olduğumuz bu teknolojik mucizelerin arkasında yapayalnız bir adamın çocukluk düşleri yatmaktaydı. Ve o adam doğanın yasalarını insanlığın hizmetine sunmayı amaçladığında dünya tarihini baştan aşağı değiştirecekti. Tarihin en sıradışı ve en ilginç icadını görmeye hazır mısınız? 19. yüzyılın sonlarında Tesla, kablosuz teknolojilerin temelini atan ve bugün hala radyo teknolojisinde kullanılan Tesla bobininin patentini aldı. Tesla bobini bir elektrik devresinin kalbidir ve önceleri birçok radyo yayın anteninde kullanılan bir indüktördür. Bobin, devre boyunca güç kaynağından gelen akım ve voltajı rezonansa etmek için bir kapasitör ile çalışır. Tesla ürettiği bu bobini floresan, röntgen, radyo, kablosuz elektrik üzerinde çalışmak ve yeryüzündeki ve atmosferdeki elektromanyetizmayı incelemek için kullandı. Nikola Tesla 1856 yılında fırtınalı ve şimşekli bir gece yarısında dünyaya geldi. Tesla'nın ailesinin anlattığı bir hikayeye göre doğum sırasında ebe annenin elini tutmuş ve şimşeğin kötü şeylerin habercisi olduğunu söylemiş. Bu çocuk karanlığın çocuğu olacak demiş ebe. Tesla'nın annesi ise şöyle cevaplamış. Hayır, Nikola ışığın çocuğu olacak.
Her zaman imkansızı hayal eden bu kıvrak zekalı dahinin ilk önemli buluşu elektriğin kolayca aktarılmasını sağlayan alternatif akım motoruydu. İnsanlar artık zor görevleri yerine getirebilmek için köle gibi çalışmayacak. Benim motorum onları özgür bırakacak diyerek Amerika'ya doğru yola çıktı. Genç yaşta Thomas Edison'la tanıştı ve ona fikirlerini açtı. Bunun üzerine Edison, Nikola Tesla üzerinde çalışabilsin diye ona uygun ortamı sağladı. Bir süre sonra birlikte çalışmaya başladığı Edison alternatif akımı istemiyor, doğru akım konusunda diretiyordu. Oysa voltaj kullanan alternatif akımla elektriği uzak mesafelere taşımak da mümkün olacaktı. Edison'la yaşadığı anlaşmazlığı çözemeyince işi bırakıp hendek kazıcısı olarak çalışmaya başladı. Bu esnada hayalinden hiç vazgeçmedi. Edison kendi teknolojisine yatırımcılar bulmuş olsa da altyapı sorunları nedeniyle hayata geçiremedi. Edison ve yatırımcılarının başlattığı karalama kampanyasına rağmen Westinghouse şirketi Tesla'nın modeline büyük bir yatırım yapmayı kabul etti. Edison'un doğru akımı ve Tesla'nın alternatif akımı arasında uzaya gelen bu rekabet akım savaşları adını alacak ve sonunda Tesla'nın zaferiyle son bulacaktı. Tesla, doğru akımın kullanım ve aktarım zorlukları nedeniyle halen büyük çoğunluğu mum ışığına mahkum bir dünyayı kelimenin tam anlamıyla aydınlattı. Elektrikle ilişkisi Tesla'nın orkestra şefi konumunda olduğu mükemmel uyum içinde sürdürülen bir etkileşime benziyor. İlerleyen yıllarda elektriğin kablosuz da aktarılabileceğini keşfetti. Hatta deneylerinde bunu başardı. Bu gücü tüm dünyaya hediye etmek her zaman en büyük hayali olarak kaldı. 1893'te Chicago'da düzenlenen Kolombiya Dünya Fuarı'ndaysa herkesi şaşırtan bir gösteri sahneledi. Cam tüpleri elektriği kablosuz aktararak aydınlattı. Bu gösteriyle birlikte ünü dünyanın her yerine yayılmaya başlamıştı. Okudukça farkına vardı ki madde özünde enerjiydi. O sırada Einstein da aynı sonuca varmıştı. Tesla'nın ondan farkı bunu bilimsel bir makaleye dönüştürmekten ziyade tekrar bir sonraki enerji kaynağına yönelmiş olması. Beyin dalgaları. Yani insanların enerji alanının gücünü arttırmanın yolları üzerine düşünüyordu. Bir deney sırasında 3,5 milyon voltluk elektrik akımına tutulup bir süre bilincini yitirmişti. Vücudundan geçen akımın etkisiyle yaşadığı deneyimi şöyle özetledi.
Bilincimi yitirmedim. Aksine kendimi geçmiş, bugün ve geleceği aynı anda yaşarken buldum. Zihin henüz farkına varılamayan bazı sırları olduğunu bu deneyimle anlatmıştı. Ve sonraki yıllarda beyin dalgalarının varlığını doğrulamayı başardı. Nikola Tesla 87 yaşında New York'taki otelin mütevazı odasında hayata gözlerini yumdu. Yokluk içinde ölmüştü fakat kendisi dünyanın gelmiş geçmiş en faydalı ve en başarılı bilim adamlarından biriydi. Peki Nikola Tesla çocukluk düşlerinin peşine takılıp yeni dünyanın kapılarını aralamasa ne olurdu? Eğer onun gayretlerini ve sayıları 600'ü bulan buluşlarını modern dünyadan çıkarırsak geriye elimizde ne kalır? Bugün dünyanın dört bir yanında endüstrinin çarkları dönüyor. Elektrikli trenlerimiz, arabalarımız durdurak bilmeden hareket ediyorsa, şehirlerimiz, evlerimiz ışıl ışıl parlıyor ve sonsuz bilgi akışı uzayın derinliklerinden başlayıp dünyamızı sarıp sarmalıyorsa, işte bütün bu tasarımın altında onun imzası bulunuyor. Nikola Tesla.